Merhaba arkadaşlar, ben BayHost G T, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere eğer bir mod görürseniz veya bir mod peşinize takılırsa ne yapmanız gerekiyor onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Video geçmeden önce ilk önce bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Bir de çekilişimiz var. Bir de şu anki ekranda gözüken çekiliş bir önceki videonun çekilişidir. Bu videomuzda da çekiliş var. yirmi kişiye birer D L vereceğim. Yapmanız gerekenler videoyu beğenmek, abone olmak ve yorum kısmına dünya ismi yazmak. Bu arada arkadaşlar bu dünyayı bir kişiye vereceğim. Yapmanız gereken arkadaşlar Discord adreslerinize katılmak. Bu kadar basit. Ee, açıklama kısmında link var. Store, proxy, bir de sohbet. Toplam üç tane Discord'umuz var. Hepsine katılın. Ee, sohbette konuşan bir kişiye mesela selam yazın. Özelden mesaj atacağım. Buyur kardeşim bu dünyaya gel. Ee, hayırlı olsun. Bu kadar arkadaşlar. Hani böyle güzel dünyalar kapmak istiyorsanız Discord adresimize katılın. Bu arada arkadaşlar bayramınız kutlu olsun. Ee, bayram şekeri tabii ki de var. Instagram Birlik B G L indirim var. Birlik Accounts'ta hesaplarda indirim var. Hesap almak, D L almak veya satmak istiyorsanız birlik, e, hesaplarını kullanabilirsiniz. Açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumlarda, e, linklerimiz var. Kesinlikle arkadaşlar bir göz atın, tamam mı? Fiyatlara bir göz atın kardeşim, bakın. Göz atın, beğenmeseniz almayın. Eğer sizi tatmin etmiyorsa almayın. Ama kesinlikle tatmin edecek. Arkadaşlar bugünkü videomuz başlıkta gördüğünüz gibi, e, mod görmek istiyorsunuz. Herkes oraya koşuyor. Hani bu bir gerçek, ben de koşuyorum, yalan yok. Arkadaşlar ama bazılarınız gitmemesi gerek. Ve neden gitmemesi gerek? Mesela, e, giderseniz ban yersin. Arkadaşlar üç tane şeyden bahsedeceğim. Bunlara dikkat etmezseniz ban yersiniz. İlk önce arkadaşlar modlarda böyle bir görüntü var şu an ekranda. Moderatör sizin kaç defa ban yediğinizi falan görüyor arkadaşlar. Böyle bakar mesela size. Bir kere ban yemişsiniz. Bir kere ban yemeniz arkadaşlar, e, oyuna girmenizi engel. Niye dersiniz? Bir kere ban yerseniz oyun diyor ki bir daha gelme kardeşim. Seni gördüğüm yerde banlarım diye. Bazılarınız vardır kasino oynatmış, ban yemiş. Bazılarınız var yanlışlıkla ban yemiş. Bazılarınız var arkadaşlar. E, mesela bir cihaz alıyorsunuz. O I P adresi belki beş yıl önce bir tane Indo, Türk veya Koreli tarafından ban yemiş de olabilir. Bu yüzden arkadaşlar oyundan, modlardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Mesela modun ilgisini çektiniz. Mod Wrench'le tıkladı, sizin bilgilerinize bakıyor, I P adresinize falan bakıyor. Ban yediğinizi görüyor mesela. beş yıl önce, on yıl önce olsun hiç fark etmiyor. Tekrar banlama hakkı var arkadaşlar. Ve siz bunu kolay kolay kanıtlayamazsınız. Aylarca uğraşırsınız banı kaldırmak için. Bu yüzden arkadaşlar, e, modlardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Sadece bu mu? Bu değil arkadaşlar. Proxy kullanmanızı bir yandan tavsiye ediyorum, bir yandan tavsiye etmiyorum. Tavsiye etme sebebim, eğer illegal oyuncuysanız kardeşim kesinlikle proxy'ye sahip olmanız gerek. Mesela şimdi mod girse buraya görünmez olarak ben onu göreceğim ve bende proxy var diye arkadaşlar direkt dünyadan otomatik çıkış yapacak. Hatta şöyle göstereyim. Bu bizim proxy'de var arkadaşlar. Bu arada böyle proxy satmaya çalışmış gibi olmasın. Diğer proxy'ler de var. Hani böyle özellikler olmayabilir ama hani Onlara kefil değilim bu arada amına koyayım. Scam yiyip bana yazmayın. Arkadaşlar yani çoğu proxy'de mod girince dünyadan çıkma var diye biliyorum. Ee, bizde biraz daha fazla gelişmiş. Bunu fazla geliştirdik, biraz abarttık. Arkadaşlar mesela mod girdi dünyaya. Bunu açınca dünyadan çıkış atıyor otomatik. Bunu yapınca e, on bloka kadar droplu itemleri otomatik size çekiyor. Yanlış değilsem donate boxları bile topluyor. Var olduğunuz dünyada otomatik unaces çekiyor. Dünyadakilerini banlıyor. Mesela kasino oynatıyorsunuz. Oyuncuları banlıyor ki oyuncular da ban yemesin. Arkadaşlar mod girdi, bu dünya ışınlan. Mesela e, Save'niz veya Türk dünyası. En iyisi Türk. Bunu okeylediğim gibi mod girerse ben direkt dü- Türk dünyasına ışınlanıyorum arkadaşlar. Güzel bir özellik. Ondan sonra beyler mesela mod megafone kullandı. Gelin çekiliş falan var. Parkur markur yaptırıyor. Her zamanki boş işleri işte amına koyayım. Makarna dağıtmak gibi amına koyayım. Oyunla nasıl sikiliyor adam, parkur yarışması yapıyor. Her neyse. Arkadaşlar oraya gidip mesela e, spam atmayın. Bazı salaklar görüyorum işte burası kasino ismi, burası bu oyuncu legal diye spam atıyor. Mod sizi siklemez o esnada. Adam çekiliş yapıyor oğlum. Sizi niye siklesin amına koyayım? Mal mısınız nesiniz? Her defasında şahit oluyorum. Her defasında kemiklerime kadar iriliyorum amına koyayım. Adam parkur yapıyor. Senin orada reportladığın kasinoyu niye banlasın? Spam attığınızda ne olur biliyor musunuz? Ban yersiniz. Bakın saçma geliyor değil mi? Siz orada bir kumarhaneyi reportluyorsunuz. Ban yersiniz arkadaşlar. Siz orada spam atmanız arkadaşlar eşittir reklam. altmış kişinin olduğu dünyada hani kumar ismi verip banlayın banlayın demeniz arkadaşlar bu reklama giriyor. Haberiniz olsun. Hani akıl mantık var amına koyayım bazıları. Ondan sonra arkadaşlar modlar oyun içi mesajlara pek bakmıyor. Şimdi pek bakmayınca e, ne olacak? Siz de spam atacaksınız. Spam eşittir ban. Zaten moda mesaj attığınızda oyun sizi uyarır. Spam atma kardeşim der. Atarsan ban yersin der. Öyle İngilizce bir uyarısı var. Peki modlara nasıl ulaşacağız? Arkadaşlar direkt e, siteleri var. Müşteri hizmetleri yok arkadaşlar. Böyle telefondan arayıp ban yedim falan filan diyemiyorsunuz. Siteleri var arkadaşlar. Oradan e, bir probleminiz varsa oradan anlatın. Böyle oyun içinden spam atarak e, yapmayın bunları. Sıkıntılı. Ha, bu videomuzun ana temeli mod görürseniz kaçın amına koyayım. Yani modlar arkadaşlar dost değil. Ne kadar modlar sevimli gözükse de dost değil. Onlar kendi işini yapan birer işçi arkadaşlar. Yani sizin burada moda iki yalakalık yapıp you best mod, I love you falan yazmanız bir sike yaramaz arkadaşlar. Çok şahit oluyorum arkadaşlar. Çoğu insan yalakalık yapıyor modlara. Oyunda olsun, şurada burada olsun. Arkadaşlar modlar sizin dostlarınız değil. Modlar kendi işini yapar. Modların görüp sizin görmediğiniz çok şey var. Bu yüzden kendinizi kurnaz sanmayın.
Saf da olmayın. Kurnaz olmanız, saf olmanız ban yemenize sebep olacaktır. Bu arada bazen ban yiyorsunuz. Mesela bir şey yazmıyor. Suspend yazıyor, tamam mı? Arkadaşlar bu modlar tarafından gözüküyor. Mesela ban kaldırdınız, oyuna girdiniz. I P adresi değiştirmeniz, bağlantı değiştirmeniz. Arkadaşlar bir boka yaramıyor bunlar, haberiniz olsun. Bilgisayara temiz bir format atmadığınız sürece siz banlısınız. Yapacağınız en mantıklı şey orijinal bir format atmak. Yani gidip çakma bir format atarsanız zaten oyuna girer girmez e, farklı bir hesabın ban yediğini göreceksiniz. Eğer ban yemişseniz legal şekilde baslamak istiyorsanız arkadaşlar, e, tavsiyem şudur. Güzel bir temiz format atmanız. Ondan sonra arkadaşlar hani oyuna D L yatırıyorsanız da bunu çok temiz şekilde az az şekilde yatırmanız. Leveli düşük bir hesaba tekte otuz kırk B G L koyduğunuz gibi, hani koyduğunuz gibi demem ama fark edildiği gibi ban yersiniz. Senin elli D L'ni soruşturmaz. Büyük bir dünya aldığınızda arkadaşlar mesela e, nasıl diyeyim, iki yüz üç yüz B G'lik bir dünya aldınız. Soruşturmaya girersiniz arkadaşlar. Hani modların işi bu yani. Gerçek hayatta birer polise benzetebilirsiniz. Ama bu videom böyle arkadaşlar. Hani sizi uyarmak adına olsun. Bir de e, kanal boşta durmasın kardeşim. Düzenli video atmaya çalışıyoruz. Beğeni yok kardeşim, böyle olmuyor. Çekilişe katılmıyorsanız yorum atın. Mesela sıradaki video bu olsun. E, video hakkında yorumunuz olsun. İyi kötü fark etmiyor arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Ekrana koydum. S S tabii ki de private server'dan. Ama private server eşittir gerçek Growtopia arkadaşlar. Modlarda böyle bir ekran var. Hani modlarda e, siz görmediğiniz çoğu ekran var. Bunu S S atıp hava atacak değil. Zaten fark ettiyseniz arkadaşlar e, hiçbir mod özelliklerini paylaşmıyor. Mesela ban olsun, şey olsun. Yayınlarda, videolarda. Hatta bir tane orospu mod vardı arkadaşlar. Tipini siktimin evladı. Ban serisi çekiyordu YouTube'a. Atıyordu. O bile ban panelini göstermiyordu arkadaşlar. Göstermez amına koyayım, niye göstersin? Neyse hadi bay bay, sizleri sikiyorum. Ay pardon, seviyorum.
Başladık gene Growtopia'ya, oyuna güncele gelmiş yine. Oyuna girdim, deleler nerede? Lan beleş proxy siktim bizi. Keşke alsaydım birlik proxy. Başladık gene Growtopia'ya, oyuna güncele gelmiş yine. Oyuna girdim, deleler nerede? Lan beleş proxy siktim bizi. Keşke alsaydım birlik proxy.